Nereden çıktı şimdi bu? Çok geçmiş olsun.
Utanmadan seyretmeye mi geldiniz? Senin ne işin var burada kadın? Pardon, pardon. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ben sığamadım. Ne evinize, ne gönlünüze. Bu resimde yerim yok artık. Aslı haklı. Gitmek en iyisi. Biliyorum böyle gidince büyük ihtimal diğer tarafta da yerim araf. Ama en azından kimsenin mutluluğuna gölge olmayacağım.
Sen hala burada mısın? Neyi seyrediyorsun, neyi?
Anlamadım.
Yenge lütfen.
Kızım ölüyor benim kızım.
Anlamadım.
Alanur Hanım, şimdi hiç sırası değil.
Sırası değil ne demek? Ben belki bir yardımım dokunur diye gelmiştim.
Daha ne yapacaksın acaba? Senin kızın yaptı yapacağını. Defolun gidin buradan.
Bakın ben sorun çıkarmaya gelmedim.
Biraz daha düşünceli davranabilirdiniz.
Ya susun artık, susun! Benim kızım içeride ölüyor. Kavganın sırası mı?
Doktor, kızım.
Şu anda durumu iyi. Stabile döndü.
Ama niye öyle oldu? Ne olacak şimdi? Ne olacak?
Biz buradayız. Gereken her şeyi yapıyoruz. Siz sakin olun lütfen. Geçmiş olsun.
Nevzat, Nevzat.
Tamam. Tamam.
Aslı annenin ne işi var burada?
Kadın yani yardımcı olmak için gelmiş ya Mehmet.
Ben biliyorum annenin desteğini. Niye çağırıyorsun onu sen buraya?
Yani
Ben bir şeyi anlamadım. Siz günah keçisi olarak Aslı'yı mı seçtiniz?
Size de gün doğdu değil mi Alanur Hanım? Lütfen biraz anlayış, biraz saygı.
Mehmet lütfen.
Tamam anlıyorum, herkesin sinirleri çok gergin. Ben gidiyorum. Geliyor musun Aslı?
Geliyorum anne. Mehmet en iyisi ben gideyim. Burada olmam doğru değil belli ki. Konuşuruz olur mu?
Aslı ortalık karışsın istiyor. Bilerek yapıyor.
Mehmet kadın bir şey demedi. Tamam bak Hatice kendine gelince konuşalım ne olur. Gideyim ben. Lütfen.
Mehmet, sana burada ihtiyaç var.
Seher, bırak gitsin karısının peşinden. Git oğlum.
Karısı duracağı yeri bilseydi şimdi biz de burada olmazdık.
Gökhan çıkıyorum, gelebilirsin. İnsanlar bu haldeyken kimseyi germeye gelmedim gerçekten.
Biliyorum.
Ama iyi ki de gelmişim. Seni yalnız bırakmamış oldum. O kadın acısıyla sana saldırıyor işte. Ay evlat acısı Allah düşmanımın başına vermesin. Yani tamam, korkularını anlıyorum. Ama hepsi bir tarafa geçmiş seni suçluyor. Hele o Mehmet.
Anne o da korktu. Yani o da kendini suçluyor. Sonuçta içerideki öyle ya da böyle kuzeni ölüyordu.
Tamam hayatım, ne yaşandığını biliyoruz biz de. Ama yani sen de bu ilişki için ne fedakarlıklar yaptın. Beni delirtmek pahasına hala oradasın. Nelere katlandın, ne mücadeleler verdin Mehmet için. Yani şimdi böyle bir olayda seni suçlamak olur mu?
Ben bilmiyordum ki aynı evde yaşadıklarını, ben bilseydim.
Şş, Aslı. Aa, lütfen kendine gel. Böyle bir vicdanı omuzlarına yüklemene izin vermiyorum ben. Sen sabahtan beri bir şey yemedin değil mi? Gel kahvaltı edelim bir yerde.
Aç değilim anne.
Hadi gel.